Vazgeçeceksiniz.
İtibardan israf olmazın sembol mekanı külliye, Cumhurbaşkanlığı yerleşkesi.
Maalesef. Doğru.
Oranın çevresinden geçerken ne hissediyorsunuz? Böyle ışıl ışıl.
Geçmemeye çalışıyorum.
Nasıl?
Geçmemeye çalışıyorum çevresinden. Başka yerlerden dolaşıp gideceğim yere gidiyorum.
Neden efendim?
Yani hakikaten oradan geçerken rahatsızlık duyuyorum. Yani o külliye denilen yer Türkiye'de karnını doyuramayan aileler olduğu müddetçe, Türkiye dışarıya muhtaç olduğu müddetçe, Türkiye'de üretime dönük yatırımlar olmadığı müddetçe herkese gösteriyor. Bak bu israftır ama itibarımızı yükseltir. Bunu gelip görenler vay canına be Osmanlı da böyleydi. Yok ya, Osmanlı öyle değildi. Osmanlı o hale düştükten sonra perişan oldu. Tarih sahnesinden silindi. Çünkü biz 1800